Merhabalar, ben İbrahim Tamer EMECAN. İstanbul Üniversitesi-Cerrahpaşa Teknik Bilimler Meslek Yüksek Okulu Motorlu Araçlar ve Ulaştırma Teknolojileri Bölümü Sualtı Teknolojisi Programı'nda çalışmaktayım. Bu sunumda size kısaca sanayi dalgıçlığından bahsedeceğiz. Bu sunumun amacı sanayi dalgıçlığı hakkında sizin başlangıç seviyesinde fikir sahibi olmanızı sağlamak. Öncelikle size su altının tarihçesinden bahsetmek istiyorum. Sanayi dalgıçlığı denince ilk önce aklımıza su altında dalarak yapılan işler gelmektedir. Ama öncelikle dalışın tanımını yapmak gerekirse teçhizatlı veya teçhizatsız su kesitinin altında icra edilen her türlü faaliyetler dalış olarak kabul edilmektedir. İnsanlık tarihi boyunca nefesle başlayan ve günümüzde yardımcı aletle devam eden dalış faaliyetlerinin amacı değişmemiştir. Bunlar beslenme, askeri, ticaret ve bilimsel amaçlıdır. Tarihsel gelişime bakacak olursak ilk olarak M.Ö. 900 yıllarında Asurlu dalgıçların deri torba ile dalışlarını gösteren resimle başlamak gerekir. Bu ekranda görmüş olduğunuz British Museum Londra'da bulunan M.Ö. 600 yılına ait bir eser. Yine M.Ö. 322 yılına ait İskender'in sualtı yolculuğunu tasvir eden bir eser. 1511 yılında ait deri başlık ve ucunda boru olan dalış başlığı. Edmund Halley'in ağaçtan yaptığı ve kurşun ağırlıklarla batırılan dalış çanı görünmektedir ekranda. Rove'un dalış aracı. David Bushnell tarafından yapılan ve savaşan ilk denizaltı olan Turtle yani Kaplumbağa 1776 yılında New York limanında HMS Eagle adlı gemiyi batırmıştır. Alman Friedrich von Rieberg'in arkasında depoyu kullanarak ikmal yapan Triathon ismi giysi yapmıştır. Bu gemi yukarıdan satıktan beslenmektedir. Yine John Dane ve Charles Anthony Dane kardeşin dalgıçlar için Dane diye çok basit, çok ağır bir başlığa sahip olan dalış giysisi tasarladı. Başlık ağırlıkla giysiye tutturulduğu için çıkmıyor ve boğulma riskini ortadan kaldırıyordu. 1917'de günümüzde kullanılan modern başlık sisteminin ilk temsilcisi Mark 5 ekranınızda görülmektedir. Günümüzde kullanılan sert başlık diye tabir edilen başlık sistemi ve sanayi dalış ekipmanlarıyla donatılmış bir dalgıç.
Sanayi dalgıcı su altında denizde, iç sularda ve basınç altında kuru ortamda iş yapan dalıcılık basamaklarına sahip kişidir. Sualtı işlerinde basit el aletlerini kullanır. Gerektiğinde bir balyoz, çekiç, bazen bir testere, bazen basit bir tornavida veya anahtar kullanabilir. Sanayi dalgıcı bazen hassas bir kumpasla, bazen de metre ile ölçüm yapar. Suyun altında NDT yani tahribatsız ölçüm cihazı ile malzemelerin ve yapıların et kalınlığını ölçer, gerekli analizleri yapar ve raporlar. Burada da NDT yani tahribatsız ölçüm işlemi yapan bir dalgıç görülmektedir. Suyun altında hidrolik ve pnömatik cihazları kullanarak gerekli işlemleri tamamlarlar. Burada da hidrolik sistem kullanarak işlem yapan bir dalgıç görülmektedir. Su altında kesme ve kaynak işleri yapar. Bu işleri yaparken satıhtan beslemeli sistemler kullanılır ve yukarıyla yani satıhla sesli veya görüntülü haberleşilir. Ekranda da görüldüğü gibi başlıkların üzerindeki görüntüleme sistemi yani kamera ile yukarıdan iş takip edilir. Gerekli görüldüğü zaman işte yönlendirme yapılır veya işe müdahale edilebilir. Sanayi dalışlarında buddy yani dalış eşi zorunluluğu yoktur. Dalgıç tek dalabilir. Dalgıç bazen gemi sörveylerinde bulunur, bazen liman sörveylerinde, bazen de boru hattı ve yapı sörveylerinde bulunur. Dalgıç bazen de su deşarj ve su çekim hatlarında tamir, bakım, onarım ve bu inşaatların yapımında çalışır. Aynı zamanda arama ve kurtarma işi yapan kişilerdir. Bilimsel çalışmalarda da etkin görev oynarlar. Sanayi dalgıçlarının çalıştığı başlıca işler ise şunlardır. Gemi bakım, onarım ve sörveylerinde, batık gemi kurtarma ve batıktan ceset ve malzeme çıkarmada çalışılır. Batık gemi kesim ve çıkarılmasında çalışırlar. Ekranda gemi kurtarma operasyonunun bir karesi görülmektedir. Dalgıçlar gemiye intikal ederek gemiyi nasıl çıkaracaklarını, nasıl işlem yapacaklarını bunları belirleyip plan yapıyor ve gemide bağlama çalışmalarını yapmaya başlıyorlar.
Gemi raspa ve temizliğinde görev yaparlar. Sualtı inşaatlarında boru hatlarının döşenmesi, kontrolü ve bakım onarımında görev alırlar. Liman inşaatlarının yapımı, tamiri ve dip tarama yani derinleştirme işlerinde. Denizde bulunan bütün platform işlerinde, özellikle petrol ve doğalgaz platformlarının her aşamasında kurulum, işletme ve söküm mutlaka sanayi dalgıcı çalışır. Sualtı boru ve iletişim hatlarının döşenmesi, sualtı boru hatlarının bakım onarım işleri, bunların tamamen yapılması, kurulum aşaması ve daha sonra bakım, onarım, sökümünde çalışırlar. Genel ve özel sörvey işleri, dalış projelerini geliştirme ve uygulama işlemlerinde görev alırlar. Dalış organizasyonu kurma, yönetme, bilimsel dalış ve askeri dalışlarda çalışmaktadırlar. Kullanılan alet ve malzemelere gelince ABC dalış elbisesi, ağırlık kemeri, dalış başlıkları, full face maske, Mark 17, Mark 18 gibi sert ve yumuşak başlıklar, BC, harness, dalış tüpü, kompresör, basınç odası, dalış hortumları, karışım gaz kaynakları, dalış teknesi, sualtı kesme kaynak malzemeleri, sualtı görüntüleme cihazları, sualtı iletişim ve ışıklandırma cihazları kullanılmaktadır. Mesleğin gerektirdiği özelliklere gelince, araştırmaya meraklı, sorumluluk sahibi, analitik düşünce becerisine sahip, hayal gücü yüksek, ayrıntılara önem veren, matematik ve fizik alanında başarılı, mekanik yeteneğe sahip, fiziksel kabiliyetleri gelişmiş, ileri derecede yüzme ve suda hareket becerisine sahip, el becerisi gelişmiş, yabancı dile ilgi duyan, ekip çalışmasına yatkın kişiler olması gerekmektedir. Burada MK28 dalış başlığı ile dalış hazırlanan bir dalgıç görülmektedir. Görüldüğü gibi bu başlığın ön tarafı sert ve mukavemeti yüksektir. Arka tarafı neoprendir. Burada da gemiden stage yani sepetle dalış yapan MK17 yani sert başlık ve MK28 neopren başlık kullanan dalgıçları ve dalış operasyonunu görmekteyiz. Dalgıçlar kontrollü bir şekilde suya indiriliyor ve iş yapacakları derinliğe gönderiliyor. Dalışların iniş çıkışta fazla enerji harcayıp yorulmalarını önleyen asansör sistemiyle suya iniş gerçekleştirilmektedir. Burada da dalgıçlar işini bitirmiş ve yüzeye çıkmış dalış amiriyle poz veriyorlar. Meslek elemanları deniz ve sualtı ortamında üst seviyede güvenlik önlemleri altında gerekli açık alanlarda çalışırlar. Çalışırken mühendisler, doktorlar, dalış amirleri, kaptanlar, gemi personeli, teknisyenler, operatörler, müşteriler ve diğer çalışanlarla iletişim halindedirler. Sanayi dalgıcı çok riskli bir iş olduğu için maksimum güvenlik şarttır.
Mesleğin eğitimi kısmına gelince, bu mesleği yapabilmek için vücut yapısı düzgün olmak, astım, bronşit, epilepsi, nefes darlığı, ileri derecede görme bozukluğu ve benzeri biyolojik bozukluğu olmamak, bayılma, histeri, marazi, çarpıntı, aşırı psikolojik ve sinirsel hastalıklardan herhangi birine yakalanmamış olmak ve sağlık durumunun sualtı hekimliği ve hiperbarik tıp anabilim dalından alınacak profesyonel sualtı adamı olabilir raporu ile belgelemek gerekmektedir. Çalışma ortamı ve iş bulma olanaklarına gelince ise dalgıçlar batık gemilerdeki eşyaların, su altındaki arkeolojik eserlerin çıkarılmasında, sualtı film ve fotoğrafçılığı, karışım gaz dalgıçlığı, dalış turizmi gibi çalışmaları yapar. Ulaştırma Bakanlığı'na bağlı gemi, liman ve deniz araştırmaları ilgili resmi ve özel kurumlarda çalışabilirler. Sualtı inşaatlarında arama kurtarma, köprü, liman inşaatları, doğalgaz, petrol rafinelerinde, sualtı enerji hatlarının yapımında, deniz deşarj hatlarının yapımında, dip tarama ve marinalarda istihdam edilmektedirler. Sanayi dalgıçlığı geçmişte olduğu gibi günümüzde de oldukça önemli bir yere sahiptir. Sunumumda sizlere bu önemli meslek dalı ile ilgili bilgi vermeye çalıştım. Gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ederim.